Bannerlord'un War Sails DLC'si hakkında iki tane büyük haber duyuruldu. Bir tanesi Nordlar hakkında, yani Kuzeyler hakkında ayrıntılı bilgiler verildi. Diğeri ise gemiler hakkında. Gemiler hakkında daha detaylı bir şekilde bilgi sahibi olacağız buradan da. İlk başta Nordlara yani Kuzeylilere bir bakalım. Burada Kuzeylilerin tarihi anlatılmış. Nasıl kuzey tarafına yerleştikleri falan. İşte daha önce küçük kabileler halinde geziyorlarmış. Daha sonradan bir krallık altında toplanmışlar. Ama halk Altın Haltar'ı yani krallarını sevmiyor. Çünkü Haltar eline geçirdiği servetle kuzey topraklarını kendi iradesine boyun eğdirmek ve kabile reislerini kan ve rüşvetle kendi kontları olmaya zorlamış. Yani seçilerek gelen bir kral değil. Kendisini de görüyoruz zaten burada. İlk başta sivil kıyafetiyle, daha sonra savaş kıyafetiyle görüyoruz. Oldukça zaten korkutucu bir krala benziyor. Bizzat savaş tecrübesi falan da var diğer krallara nazaran. Burada Nordların şehirlerini görüyoruz. Şehirlerinin mesafesini belirtmiş burada. Oyundan göstereyim. Yumne Nehri diye bahsettiği nehir arkadaşlar şurası. Sturgia ve Kuzeyit'in çaprazındaki bulunan nehir. Yani sağ taraftaki şu çizdiğim yerden başlayıp sol taraftaki adaya kadar gelecek bunların mesafesi. Şuraya bir ada eklenecek DLC geldiğinde. Oldukça büyük bir alana sahipler. Hatta en büyük toprak alanına sahip krallık diyebiliriz. 4 tane büyük şehri olacakmış. Büyük bir alana sahip olmasına rağmen 4 tane şehirleri var sadece. Hatırladığım kadarıyla da oyuna gelecek adada da sadece bir tane şehir ve bir tane kale olacak. Adayı göstermiştim zaten bir modla ama adanın yerini değiştirip birazcık daha alt tarafa çekecekler. Burada da Hargard kasabasını görüyoruz. Büyük ihtimalle krallığın başkenti olacak. Şehirlerin surlarını göstermişler. Bu bir konsept tasarımı. Direkt böyle gelmeyecek olabilir oyuna. Ama bence bu hali bile güzel gözüküyor. Krallığın meyhanesi bu şekilde olacak. Hana girdiğinizde böyle bir görüntü bekleyecek sizi. Topraklarından bahsetmişler. Savaş alanları geniş ve büyük olacak. Bazı alanlarda çok ağaçlık bir alan olacakmış. Karışık bir alan bekliyor yani bizi. Tepelik bir arazi olabilir, düz bir arazi olabilir veya ormanlık bir arazi de olabilir. Kalkanlarını gösteriyorlar. Tabii ki de Kuzey Krallıkları yuvarlak bir kalkan kullanıyor. Burada da konsept çalışmalarını görüyoruz. Nordların askerleri şu ana kadar göreceğimiz en güçlü askerlerden biri olabilir. En sol tarafta hiçbir kalkan kullanmayan, sadece göndere silah kullanan çok güçlü bir asker görüyoruz. Ben bu askeri imparatorluktan Menalyon'a benzettim. O da bir elinde göndere silah tutuyor ve kalkan bulunmuyor. Verdiği hasar da inanılmaz bir seviyede. Neredeyse tek atabiliyor süvarilere. Diğerinde ise mızrak ve kalkan kullanan bir asker görüyoruz. Bu da yine süvariler karşı etkili bir asker. Bu tuttuğu mızrak büyük ihtimalle mızrak tutuşuna sahip olan bir mızrak. Yani atlara karşı özel bir tutuş var biliyorsunuz. O özelliğe sahip olacağını düşünüyorum bu mızrağın. Diğer tarafta ise ikisi birbirine benzer asker var. Birinde balta, mızrak ve kalkan kullanan asker var. Birinde ise sadece balta ve kalkan kullanan asker var. Sol taraftaki büyük ihtimalle daha fazla hasar veriyor. Sağ taraftaki ise hem süvari hem de yakın piyade dövüşü için kullanılacak bir asker. Burada da diğer askerlerini görüyoruz. Bunlar yüksek seviye askerler.
Süvariye karşı tam anti bir krallık burası. Ama fark ettiyseniz askerleri Sturgi askerlerine benziyor. Yine de ayırt edebiliriz ama zaten kültür olarak da benziyorlar birbirlerine. Ama Sturgi askerlerine kıyasla daha güçlü olacaklarını söyleyebilirim bunların. Çünkü bu krallığın hayatı baskın ve yağma ile geçmiş. Her anlarında savaşıyorlar. Burada bayraklarını görüyoruz. Krallık doğası gereği denizcilikte daha güçlü. DLC ile birlikte yeni saç stilleri ve sakallar da geliyor. Oldukça benzetilmeye çalışmış şu dövmeler, örgüler falan. Gayet hoş duruyor bence. DLC geldiğinde zaten ilk seçeceğim krallık olacak. Çok merak ediyorum. Banner simgelerini görüyoruz. Burada bir tane kuzgunu fark ettim. Yine bir kuzgun daha var. Uluyan bir kurdu gördüm. Bir gemi var burada. Bir gemi başı, ejderha başı gibi duruyor burası. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Bunu da bilmiyorum. Bunu da anlamadım. Diğerleri benzetilmiş ama şu son üçünü çözemedim. Yorumlara yazarsınız. DLC ile birlikte korsanlar geliyor. Bu korsanlar karada karşılaşacağımız çapulculara benziyor. Denizleri de boş bırakmak istememişler. Bir tehdit yine bekleyecek denizlerde bizi. Yalnız başınıza gidiyorsanız ve birliğiniz küçükse oyuna yeni başladığınız aşamalarda karşınıza bu korsanlar çıkacak. Kaçmayı unutmayın yani. Burada da bir sahne görüyoruz. Bu korsan büyük ihtimalle Aseray denizlerinde gezen bir korsan türü. Denizlere göre de korsanların çeşitlilik göstereceğini düşünüyorum. Gemilere geçecek olursak gemilerde çok güzel ayrıntılar verilmiş. Neredeyse her krallığın gemisini öğrenebiliyoruz. Şimdi burada gemi türlerimiz var. Şöyle ben sayfayı Türkçe'ye çevireyim. Sayfada hafif gemiler, orta gemiler ve ağır gemiler olmak üzere gemileri 3'e ayırmışlar. Hafif gemiler daha hızlı giden ve çabucak manevra alan gemiler oluyor. Bunları küçük savaşlarda falan kullanacağız veya öncü gemi olarak da kullanabiliriz bunları görüş almak için falan. Orta boy gemiler hem hız hem de manevra açısından iki tarafta da dengeli olan gemiler. Hafif gemiler kadar hızlı gidemiyor ama ağır gemiler kadar da çok fazla asker alamıyor, dayanıklı olamıyor. İkisinin ortası bir gemi. Ağır gemilerde adından da anlaşılacağı üzere dayanıklılık konusunda müthiş bir gemi ve içine daha fazla asker alabiliyor ama hızlı gidemiyor ve çabucak manevra alamıyor. Bunlar büyük savaşlara giderken bir kuşatma esnasında, bir border esnasında kullanacağız. Ek olarak şunu da belirteyim, ticaret gemileri de gelecek oyuna. Bu gemiler yapısı gereği daha fazla erzak alıyor kendisine ama asker alamıyor ve hız da fazla oluyor. Aynı karadaki kervanlar gibi onların gemi halini düşünebilirsiniz. Ticaret dişlisi diye bir gemi var burada. Bir kervan gemisi arkadaşlar bu. Zaten gördüğünüz gibi içerisinde çok fazla asker yok. Erzağı daha fazla. Bayrağı da büyük. Yani bu sayede daha hızlı gidebilecek. Bayrak türleri falan da var. Onları da göstereceğim. Şimdi bayrak türlerimize gelelim. Kare, Latin ve hibrit olmak üzere 3 farklı bayrak türümüz var. Bu bayrak türleri geminin türüne göre çeşitleniyor. Mesela ağır bir gemiye üçgen bir yelken takarsanız uygun olmayacaktır. Çünkü ağır gemiler yavaş gidiyor yapısı itibarıyla. Ona kare bir yelken takmanız gerekiyor. Kare takarsanız hızlıca kalkacak ve daha hızlı manevra alabilecek. Hibritte büyük ihtimalle ikisinin karışımı oluyor. Hem kare hem de üçgen olanlar. Ağır gemilerde büyük ihtimalle bu kullanılıyordur.
Coğrafyaya göre gemilerin de türünün değişeceğini söylemişler. Örneğin batıda kare yelkenli gemiler varmış. Doğuda ise Latin yelkenli gemiler varmış. Burada ne gemisini görüyoruz? Liburna ve Dromon'u görüyoruz. Liburna bir çarpma gemisi. Gemiyle bir başka gemiye çarpmak isterseniz bunun için en uygun Liburna gemisi. Zaten bu Liburna gemisi de her krallıkta yok. Çünkü her krallık denizcilik konusunda aynı gelişmişlik düzeyine sahip değil. Örneğin oyundaki en iyi gelişmişlik denizcilik seviyesine sahip krallık İmparatorluk Krallığı. Her gemi türünde gelişmiş. Dromon ise bordura ve kuşatmalarda kullanılacak ağır bir gemi. Çok fazla asker ve erzak alanına sahip bir gemi. İmparatorluğun kullanacağı gemiler aslında bu şekilde. Bu gemileri diğer krallıklarda dediğim gibi göremeyebiliriz. Asere'ye geçecek olursak Asere'ler dediğimiz gibi Latin yelkenli gemiler kullanıyor. Ağır gemileri Gurap olarak geçiyormuş. Yüksek güverteli, eğimli bir gövdeye ve keskin bir şekilde yükselen bir provaya sahipmiş. Hızlanması yavaşmış ama uzayan kovalamacalarda yakalayabiliyor. Genel hızı yüksek ama başlangıç hızı yavaş diyebiliriz. Batanya gelecek olursak Batanya gemi konusunda en yeteneksiz krallık diyebiliriz. Gemileri falan çok güçlü değil. Burada Birlin adında bir gemi görüyoruz. Zaten ağır gemileri bulunmuyor herhalde Batanya'nın, öyle biliyorum. Hız ve çeviklik için tasarlanmış bu gemi. Küçük denizcilik savaşlarında kullanabilecek en ortalama gemi bu. Kuzeytlerde Kalkuk adında ağır bir gemi bulunuyor. Bu gemi menzilli bir gemi olarak geçiyor. Yüksek hızı, sağlam güverte alanı ve okçu pozisyonları ile birleşince uzun menzilli taarruzlar için tasarlanmış bir gemi bu. Okçular için özel bir bölme eklenmiş gemiye. Zaten kuzeyde biliyorsunuz okçuluk konusunda gelişmiş bir krallık. O yüzden mantıklı bir seçim olmuş. Kullandığı yelkenler de Latin yelken olduğunu anlıyorsunuz. Burada fark ettiyseniz Latin armalı çoğu gemi gibi daha düşük ivmelenme sorunu ve güçlü kürek desteğinden yoksun diyor. Yavaş hızlanıyor, yavaş gidiyor ve yavaş manevra alıyor. O yüzden düşmana çok fazla yaklaşmamak gerekiyor bu gemiyi sürüyorsak. Sturgia gemilerine gelelim. Sturgia'nın ağır gemileri Lodya olarak geçiyor. Dayanıklılık, kürek gücü ve hava şartlarına dayanıklı bir gemi bu. Fırtınalara oldukça dayanıklı bir gemi. Yaylım ateşini savuşturmak ve belirleyici biniş eylemleri için mesafeyi kapatmak üzere tasarlanmış. Örneğin bir kuzey gemisiyle çatışıyorsa oldukça ezici bir güce sahip olacak bu gemi. Çünkü uzaktan gelen mermileri kalkanlarıyla def edebilecekler. Zaten fark ettiyseniz kare bir yelken kullanıyor. Kare yelkenli gemiler ne demekti? Hızlı giden gemiler demekti. Vlandiya gemileri benim çok hoşuma gitti. Döner gemi olarak geçiyor bunlar. Çok büyük gemiler bunlar. İki tane yelkeni bulunuyor zaten fark ettiyseniz. Kargo gemileri olarak da geçiyormuş. Şimdi hız olarak yavaş bir gemi, zaten <laughs> fark etmişsinizdir. Diğer gemilere kıyasla neredeyse iki katı büyüklüğünde bir gemi bu. Ama görüş açısı ve dayanıklılık konusunda mükemmel bir gemi. Yüksekliği ve katmanlı platformlarıyla yüzen bir kaleyi andırır diyor. İçine çok fazla asker alabiliyor anlayacağınız. Bunlar için de menzilli askerler için özel bir alan da var. Nordların gemisine gelelim. En önemli krallıklardan bir tanesi Drakkar olarak geçiyormuş ağır gemileri. Bu krallıkta çok fazla ağır gemi bulunmuyor. Çünkü yapısı itibariyle Baskın yapmaya meyilli bir krallık bu. Borduralamayı yapıyor, baskınını yapıyor, çekip gidiyor. Çok fazla taarruza girmiyor. Hızlanmak için tasarlanmış zaten. Hızlıca baskını atıp kaçacak oradan. Yani bir ok yağmuruna tutulursa gümbürtüye gidiyor gemi. Gemi özelleştirmeye gelelim. Gemi özelleştirmek için bize bir tersane gerekiyor. Tersaneye ilk girdiğimizde gemimize isim vermemiz gerekiyor. Burada da onu belirtmiş zaten. Gemilerin belli parçaları varmış. Kıç, gövde, yanlar, yelkenler ve daha fazla gibi. Bu parçalar her gemide olmuyormuş. Genellikle ağır gemilerde bulunuyormuş. Atıyorum hafif bir gemide bütün bu parçaları bulamazsınız. Çünkü gemi yapısı itibariyle küçük ve bu parçaları hepsini desteklemeyecektir. Yükseltme yuvaları ile birlikte geliyormuş. Bir parçayı satın aldığınızda onu daha sonra yükseltebileceksiniz. Bu da tabii ki de artılarıyla birlikte gelecek. Mesela bir kara yelken alırsanız daha büyük bir yelken de değiştirip daha hızlı gidebileceksiniz. O gibi şeyler. Burada zaten az önce söylediğim şey değinmiş. Dromonlar tamamen donatılabilirken daha küçük gövdelere uymayan parçalar bulunmaz diyor. Burada küçük bir ayrıntıya değinmiş. Ön yuvalı gemiler menzilli güç artışı için mancınık monte edebilirler diyor. Aynısı balista için de geçerli. Zaten burada küçük bir balista görüyorsunuz. Fotoğrafta değişiyor. Eğer ön yuvalı bir geminiz varsa ön yuvasına bir kuşatma aleti yerleştirebilirsiniz. Daha gemiye yaklaşmadan uzun mesafe atışlarla hasar verebileceğiz. Tabi bu gibi aletleri kullandığımızda geminin ağırlığı da artıyor. Bunlar ağır bir alet. O yüzden hız konusunda hesaba katmak gerekiyor. En sonda ise figür başlarına geliyoruz. Figür başları da geminin kendisi kadar önemli bir konuma sahip. Peki ne işe yarıyor? Eğer başka bir gemiye çarpmak istiyorsanız bu figür başlarını kullanmanız gerekiyor. Bir de ekstra askere moral veren figür başları var. Oyuna girdiğimizde hangisinin ne etki verdiğini görebileceğiz. Belirtmiş zaten burada. Savaş moralini iyileştirirken diğerleri de çarpma etkisini arttırır veya fırlatılan silah hasarını da arttırıyormuş. Bak burada çok güzel bir şeye değiniyor. Her parçayı her limanda yapamıyoruz arkadaşlar. Mesela gemimin atıyorum neyini yükselteyim? Dayanıklılığını yükseltmek istiyorum. Bunun için imparatorluk limanlarına gitmem gerekiyor. Veya bir yelken almak istiyorum. Atıyorum hibrit yelken almak istiyorum. Bu sadece Batanya'da bulunuyor. Örnek veriyorum. Böyle olduğunu söylemiyorum. Her şeyi her limanda bulamıyorsunuz. Bunun için de etrafta gezmeniz gerekiyor. Keşfetme açısından da bu özellik gayet hoş olmuş bence. Haberlerimiz bu şekildeydi. Taleverse'ün resmi YouTube sayfasında da zaten küçük küçük videolar paylaşılmaya devam ediyor. Gayet güzel yenilikler olmuş bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. War Sails çıktığında alacak mısınız? Sizce bu yeniliklere değer mi? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.